4. ayın yani Nisan ayının 10'u 1'i arasında başlıyor ekime. Hasılatı da ayın işte Eylül'ün başında hasılat yapıyoruz.
Şey düzgün düzen tutturamadı.
2015-2016 yer fıstığı sezonumuz ülkemize, milletimize, çiftçilerimize, kuru yemişçilerimize, yer fıstığı tüccarlarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Verim bu sene Allah'a şükür iyi. Fiyatlar da güzel.
Ne kadarlık bir alana ekim yaptınız?
230 dönüm civarı. Geçen yıldan tabii iyi, güzel yani. Geçen yıldan bu sene fiyat bakımından olsun, verim bakımından olsun güzel.
Yer fıstığı kuru yemişte kalmayıp krokon sanayisinde, çikolata sanayisinde yer fıstığının yağı da çıktı. Üretimi yer fıstığı adeta mükemmel bir ürün. Kuru yemişçilerde ilk sıraya almaktadır tüketiciler tarafından. En fazla tüketilen ürün kuru yemişte yer fıstığıdır. Yer fıstığı diğer kuru yemişlere oranla hem uygun fiyatı hem de çok kaliteli, tüketiciye hitap ediyor.
Onun dünden İsmail var ya.
Evet Enes Bey.
İsmail Şimşek çekiyor
2015-2016 yer fıstığı sezonumuz 120 bin ton yer fıstığı üretilmektedir. Beklenti bu yıl 120 bin ton civarında. Fiyat olarak, rekolte olarak bu sene güzel bir ürün bekliyoruz inşallah. Memleketimize, Türkiye'ye güzel bir ürün sunacağız inşallah. Biraz fazla açtım. Bol gelsin. Yer fıstığı yağı da çıkmaya başladı. Tüm marketlerde yerini almaktadır. Yer fıstığı yağı dünyada en güzel yağlar arasında, kızartma yağında en çok kullanılan yağlar arasındadır. Salatalar. Al.